Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Samet Aktaş. Kanalıma hoş geldiniz. Yine meradayız. Artık hayvanlarımızı alıştırma aşaması bitti. Kar yağıyordu, o da durdu. Bugün hava gayet güzel. Hafif bir rüzgar olsa da beş altı derecelik bir sıcak var. Yeşil de ufaktan gelmiş zaten. Buralar değil de şöyle. Şu kenar yerler daha iyi yeşile sahipler. Orada güzel bir şekilde hayvanlar otluyor. Şimdi hayvanlar yeşile çıktı mı, kilolu da olsa biraz şey yapar. Yeşil hayvanı çeker. Biraz zayıflatır. Ondan sonra tekrardan daha iyi yere doğru kilo aldırmaya başlar. Ama ilk yeşile çıktığı zaman şey yapar. Hayvan çekilir. Güzün de aynı şekildedir. Güzün de örnek veriyorum. Hayvan dağda otlar, dağ otunu yer. Şöyle çayırlara falan indiği zaman o zaman da şey yapar. Hayvan çekilir. Zayıflar. Ama tabii bunlar da şimdi çekildiler. O aşamayı biz bitirdik çoktan. Bundan sonra şey yapacaklar. Kendilerine gelecekler. Geçenki videoda da söylemiştim. Şöyle kenar yerler her zaman daha iyidir. Güzel otlarlar oralar. Zaten buraya gübreler falan çekilmiş. Burada durmaz hayvan. Ot da kalmamış. Arkadaşlar burası da bizim köyün deresi. Sular coşmuş, şey yapmıştı böyle. Artmıştı da şu kar falan yağdı, ondan sonra biraz çekildi, duraksadı. Normalde buralara kadar taşıyordu. Ama tahminimce birkaç gün sonra falan şey yapar. Tekrardan sular artar. Şimdi don yaptı. Kar erimesi durdu. Kar erimesi tekrardan başlayınca yağmurlar falan bu su oldukça artıyor. Burada da bir deremiz var. Ama bu yazın çok sıcak olduğu zaman kuruyor. Yukarılar zaten karlı. Bizim köyün öyle çok su sorunu olmaz. İyidir bu konuda.
Arkadaşlar yavaştan gideriz. Sallana sallana.
Hayvanlar sularını da içiyorlar. Hayvanlar doydular ya. <clears throat> Salaklar asfalta bindi gidiyor. Gidin bakalım. Güneş çok fazla da geldik köye. Şunları ahıra koyalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler dilerim.